Euzu billahi minash shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, bu mübarek arife günü ve Ramazan'ın sonu akşamı bu güzel iftar sofralarında bizi bir araya getirdin. Sana şükürler olsun. Allah'ın Verdiğin nimetlere, verdiğin kısmetlere sonsuz şükürler ederiz Ya Rabbi. Allah'ın olmayanlara da ver Ya Rabbi. Bu Allah'ın günahlarımızı alıp eyle ya Rabbi. Bizi cehennem azabından koru, bize cennetin, cennetin nasip eyle ya Rabbi. Bu Allah'ım, sen Erham'ın Rahim'insin. Bize merhamet et ya Rabbi. Türk milletine merhamet et ya Rabbi. Türk dünyasına ve bütün İslam alemine, Müslümanlara merhamet buyur ya Rabbi. Ulu Allah'ım, gazabından rızana, celalinden cemaline sığınıyoruz güzel rızanı ve cemalini lütfet ya Rabbi. İki cihanda bize rızanı ve cemalini lütfet ya Allah'ım çok Hayırlı sonlar nasip et ya Rabbi. Şaşırma düşürme ya Rabbi. Ulu Allah'ım Türkiye'yi koru, Türk milletini koru, bütün İslam dünyasını koru, siyanet et ya Rabbi. Düşmanlarımızın hakkından gel ya Rabbi. Allah'ım bu sofraların etrafında toplanmış olan bu mümin kardeşlerimizin cümlesinin ne muradı varsa hepsini hayırlısıyla ve nasip ele alıp Allah'ın sofraların etrafında birleşmiş olan bizlerin hepimizin kesesine hal İbrahim bereketi ver ya Allah'ım bizi mahcup etme, bizi utandırma ya Rabbi. Tuttuğumuz her işte bize muvaffakiyet ver. Allah'ım hepimize sağlıklı, sıhhatlı, hayırlı, huzur ve mutluluk içinde uzun ömürler ihsan eyle. Allah'ım bu uzun ömürlerin sonunda hepimize iman selametiyle kelime-i şehadet getirerek huzuruna gelmeyi nasip eyle ya Allah'ım bu dünyayı öteki dünyadan daha değersiz olduğunu hepimize daima hatırlat ve her girişimimize, her işimize senin rızanı esas almayı bize nasip ver ya Rabbi. Bizi şaşırma, düşürme Allah'ım. El-Fatiha.